Merhaba sevgili arkadaşlar. Konya'da Kelebekler Bahçesi'ndeyiz. Tropikal Kelebekler Bahçesi'ndeyiz. Gayet güzel bir yer. Konya'ya gelen herkes burayı gezebilir rahatlıkla. Ama bazı eksiklikleri var. Ne gibi? İçeride çok fazla diyemem eksiklik ama dışarıda görüyorsunuz uzun bir kuyruk var. İnsanlar bekliyor. Yani bir iki gişe olsa daha rahat geçebilirler. Onun dışında maddi durumu yerinde olmayan, yeterli olmayanlar için biraz pahalı olabilir. E, tam on yedi buçuk, öğrenci yedi buçuk bir kişi. Bunun dışında toplu taşıma aracı yok. Yani buraya anca taksiyle gelinebiliyor. Belki vardır ama bugün bayram olduğu için bir sıkıntı olmuş olabilir. Burada bir otobüs durağı var. Mecbur burada bekliyoruz. Taksi de olmadığı için. Otobüs durağının çevresinde hiçbir şekilde çöp kutusu yok. Herkes çöplerini dışarı atmış. Görüyorsunuz. Çöp atacak çöp kutusu yok. Bunu da belediyeye duyurmuş olalım. Ama genel itibariyle kelebek bahçesi çok güzel. Tropikal kelebek bahçesi çok güzel. Yine tavsiye ediyoruz sizlere. Görüşmek üzere. Konya'da Aziziye Camii'ndeyiz. Aziziye Camii muhteşem yapısıyla dikkatleri çekiyor. Aziziye Camii bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Sultan Abdülaziz döneminde yapıldı. Ama mimarı ise maalesef bilinmiyor.
Bu gördüğünüz muhteşem caminin anahtarı, orijinal anahtar şu an elimde. Cami görevlisi, teşekkür ediyoruz kendisine, bize verdi açması için. Bayramlaştık aynı zamanda. Bismillah diyoruz ve kapıyı açacağız. İnşallah. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Emaneti ehline teslim edeceğiz. Teşekkür ederiz. Hadi yapıyoruz. Ve muhteşem caminin iç yapısı böyle. Merhaba arkadaşlar, Konya gezimizin ikinci gününde nereye gezeceğiz? Mevlana Hazretleri'ne gezeceğiz. Dün Kelebekler Bahçesi'ndeydik. Bakalım Mevlana Hazretleri ve çevresindeki efrat nasılmış anlatacağız. Mevlana Hazretleri'nin türbesindeyiz şimdi. Konya'daki ikinci durağımız Mevlana Hazretleri'nin türbesi oldu. Yüzyıllardır Mevlana Hazretleri'ni birçok insan Türkiye'den ve yurt dışından takip ediyorlar. Buraya geliyorlar gördüğünüz gibi. Bugün de bayram günü olmasına rağmen yine yoğunluk var. Mevlana Hazretleri'nin mekanından selamlar size.